Merhaba arkadaşlar. Kalp Yarası dizimiz son bölümünde büyük soru işaretleri bıraktı ve henüz fragmanı da yayınlanmadı. Ben de sizler için analizlerime devam ediyorum. Videoma geçmeden önce diziyi sevenler lütfen beğensin. Sayımızı görelim. Son sahnede polislerin gelmesi telaşlanan Ferit Ayşe'yi kesinlikle şikayet etmeyecek. Ayşe ile uzun uzun konuşup onun suçsuz olduğuna inanacak. Ve bu saatten sonra artık iş Ayşe'nin suçsuz olduğunu mahkemede kanıtlamak olacak. Ferit bir avukat olduğu için Ayşe'nin teslim olmasını isteyecek. Ayşe bir süre maalesef hapishanede kalacak ve abisi Sinan ile birlikte delil toplamaya başlayacaklar. Büyük ihtimal olay ani dair bir görgü tanığı çıkacak. Ayşe'nin Baha'yı vurmadığı ortaya çıkacak. Ayşe de tutuksuz yargılanacak. Baha'yı vur vuranların kim olduğuna gelince hepimizin tahmin ettiği gibi Hande ya da babası Hüseyin Bey. Ama bütün olay Hande'yi gösteriyor.